Ne yapacağız bugün?
Kartondan fil yapıp oyun oynayacağız.
Yap bakalım. Dur, yapıştırdın mı yapıştırıcıyı?
Evet.
Biraz daha yapıştır bence.
Tamam.
Üstler sanki tam şey olmamış.
Elisa sürebilir misin?
Sür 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 kızım.
Yavaş yavaş sürüyor.
Sür sür sür. Yukarılara yukarılara.
Buralara da sürebilirsin. Ama
Sürdün mü? Tam biraz daha sür.
tam da anne burası hep karışık oldu.
Evet. Yapıştır bakalım.
Yapıştırdım.
Tamam. Şimdi filin
Burnunu.
burnunu takacağız değil mi?
Evet.
Tamam.
Burnunu yapıştırıyoruz.
Yapıştır bakalım. Evet. Aferin. Şimdi ters çevir. Dönder.
Böyle tut.
Tamam.
Kartonu tam ortadan bölüp yapıştırıyoruz.
Evet.
Kartondan filimizi yaptık. Birazdan oyun oynayacağız.
Aferin. Sen de at Azra. Sen de at. Bakalım atabilecek misin? Uzaktan. Biraz uzaktan.
Tersine attım.
Aferin. Ha, hoppala. Aferin kızıma. Elisa da attı. Hadi bakalım. Bir tane sen bir tane o. Bakalım kim atabilecek.
Öyle değil mi? Al bunu da at bakalım.
Aferin. Bir daha at. Bir daha at.
Bir daha at.
Bir daha al at. Sen de at. Elisa sen de at bakalım.
Birisini sen, birisini ben. Al bakalım.
Hadi bir tane sen, bir tane abla atacak.
İlk önce sen al.
Aferin. Elisa, uzaktan atabilir misin annem? Elisa. Bak abla gibi at. Abla gibi. Sen ona göster Azra. Bak.
Ay şöyle. Bak böyle Elisa. Bak. Burada duracaksın. Böyle atacaksın.
Biraz daha uzaktan bence. Böyle daha kolay oldu. Biraz daha uzaktan. Hep bir tık uzaktan Azra. Hep bir tık uzaktan annem. Elini daha iyi geliştirirsin öyle.
<laughs> Arkadaşlar biz çok eğlendik. Siz de kendi oyununuzu kendiniz yapabilirsiniz.